Woo! Uzakta da var bir tane. Nice. <laughs> Koş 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 koş.
Koyayım seni vurdum gerizekalı sen. Koşun lan koşun koşun arayın lan arayın lan kaçın lan koşun.
Beni değil, beni değil. Beni değil. Ben Polonyalıyım.
Var bak burada.
Ben üst katınızdayım.
Bakayım. Bakayım. Beni vurma.
Ya bu ne oğlum, ben yavaşladım.
Şey Miraç yavaşlatıcı koymuş ondan.
Bunu kim koydu ya? Kayboldu.
Sen salak mısın oğlum?
Koyayım ya.
Bakayım.
Bir daha al şunu iç.
Ya biliyorum içinde ne oluyor.
Hız veriyor, hız veriyor.
Ha bu mu? Ben başka bir şey sandım. Alkolmüş.
Alkol. Alkol.
İçti ya bir daha ben onu.
Getirmek olmuyor böyle.
Getirmem yani, mal mıyım ben?
Ya böyle bir zamanlamayı olmamalı.
Ne yaptınız? Çok merak ediyorum. Bir tane daha geldi.
Amına koyayım geleni gör ananı.
Mermisi
Oy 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 oy.
Niye geri geliyorsunuz amına koyayım?
Ömer. Ömer bomboşum. Ömer bomboşum. Ömer
Lan Bu sen rahatta kalalım, biz varız burada.
Bravo.
Allah bela.
Morlu senin götün.
Adam aşağıda mı amına koyayım söylesene.
Ya
Ne oldu lan?
Üstün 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 üstün. Üstün.
Ya dur ya, gülmekle hiçbir şey diyorum. Ay sen.
Alın şunu.
O ne?
Alın şunu, bebek var. Bebeği öldüreceğim.
Bırak bırak. Geldi geldi Bilal Bilal burada Bilal Bilal bebek tuttu Bilal.
Amına.
Lan abi. Yo.
Olan bozuk kaldı amına.
Ne haber?
Amına koydum. Sen nereden gördün beni? <laughs>
Ne vuruyorsun ya bana?
Sen beni nereden gördün ya?
Ben nasıl ya? Yerin altındaydım ben.
Ya bilerek geç.
Ha.
Kanka bak
Berkut desteklemiyor işte amına koyayım.
Niye amına koyayım?
Oğlum hesabında hesaba bas.
Ne bileyim yapmamışlar abi.
Hesaba bas. Hesabı yönet de.
Şu an IT bunu görse şu an kafayı yerdi. O yüzden bundan eminim ben.
E-mail ekle. Yo, e-mail zaten var, tam siktir et.
Az aşağı Az yukarı çek.
Bu ne lan böyle? Oha.
O jipi.
GTA 6 mı iniyor? Oo, çok sıkıntı. Ben burada dursam ne olur? Hadi deneyelim. Allah! O flash.
Adam orada. Amına koyduğumuz.
Gözüm acıyor. Aa!
Adam vurdu, adam vurdu. Ben yapmadım, ben yapmadım. Adam vurdu. Geliyor, geliyor, geliyor. Gel. Diğeri de orada, Bilal, diğeri de orada. Satma yeriydi. Ah lan.
Kim öldü? Aa öldü.
Miraç da gitti. Ya abi şaka mı bu?
Berkay çabuk gemiye git, ölürsen kaybediyoruz Berkay.
Tek kişisin.
Nasıl? Ya.
Ya Berkay sen ne kadar malsın ya.
Ben de gidecektim ama şimdi Ömer aldı.
Hayır kalk kalk kalk.
Böyle tutamıyor da ya.
Abi bak ben tam kaçıyordum tamam mı? Bir baktım Cemal orada öldü.
Ya.
Bok kazandı.
Ağlayacağım ya. Çıldıracağım ya.
Ya bir işi tutamadım ya. Tamam tamam tamam, benzinliğe gir, benzinliğe gir araba.
Yıllara bak şimdi ne yapacağım.
Kanka yapma. Kanka anam yapma. Bana ne olayım? Ne yapayım?
Siyah ineğe ne denir?
Ne dedi?
İnek. Seni ırkçı pislik.
Ben kapıyı aç. Ya kapıyı aç. Heh.
Gel gel sen de aşağı.
Modlu mu oynuyorsun?
Yok normal normal. Berat sen dur, Berat tutma sen. Bilal geç karşıma. Berat geç ortaya.
İp atlıyorum ip.
Evet hadi.
Al.
Hadi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
İşte bu.
Hop bak ya bak bozuyor ya.
Berkay çek git lan. Çek git lan.
La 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 la.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Allah.
Dur ben ip atlıyorum evet.
Çık
Berkay çık, Berkay sen çık, Berat gitsin. Berkay. Biraz sinirlenmiş gibi.
Durdurdum onu da ben nereye gitti? Ömer en uç.
Bilal daha boşta, adam kesti zaten. Bilal'den kafa golü! Bilal'den kafa golü!
İki kişi, biri patlayıcı ya fuse var ya glove var.
Biri termit, biri termit. Aşağı düştü adam.
Bilal.
Deagle yakala.
Biri altıma yapmış. Biri altına yapmış. Olamaz, altıma yaptım.
<laughs> Anne sıçtım.
Anne bitti ama yatakta.
Eşek oyunda mı yiyormuş ya? Ben diyorum nerede yiyor? Obez obez.
Plastik aldım.
Biz profesyoneliz oğlum. O bilmiyor sürmüyor. <laughs>
Nasıl bilmiyorum.
Yarram bak bak abine bak, drift atıyorum.
Ay, gördüm drift'i.
Ying içeride Bilal, Ying içeride. Aa burada burada. Aa burada. Burada. Bak burada. <laughs> Çok zevkli değil mi? Aa sağda sağda sağda. Sağda lan. O değil, diğer kamera. Diğer. Ha, o sağdaki duvarda. Lan ilk başta ha oradaki duvarda.
Burada.
Hayır hayır, sağ duvarda, sağ duvarda.
Burada değil.
Ha orada. Hayır hayır, orada orada. Bak orada. <laughs> Adam sesi bozuldu yemin ederim.
Dap dap yani. Baba değil.
Gene ben yedim. Gene ben yedim. AP gitti. AP burada.
Teşekkür ederim.
İstiyor musun?
Oo haram kuracağım.
Ne? Anlamadım.
Haram diyorum haram.
Ne haram?
Haram değil harem.
Halı?
Halı, kilim, paspas, yolluk kenarı. <laughs> Bu işte ne işi? Helal lan helal.
Direksiyon istiyor musun?
Ömer römörk mü peki?
Römerk.
Römörk mü?
Römerk.
Bence römörk değildir ama sen bilirsin.
Ne?
Römorktur.
Romork.
Römork. Lan ilk ö sonra o.
Ne
oldu lan?
Bilal yok oldu beyler. Bundan sonra Bilal'siz devam ediyoruz.
Amacım
Lan ne oluyor? Köpek bana... Lan köpek benim kulübeyi kırdı.
Geç koy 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 koy.
Ömer bunu ilk oynadığımızı hatırlıyor musun?
Evet.
Hiçbir şey değişmemiş. Hala aynı amatörüz.
Hayır, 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 kaçın, kaçın.
Ne yaptın? Ne yaptın?
Siz oyunu zorda mı oynuyorsunuz? Yoksa normalde mi?
Evet,
Level 10, level 10.
Ha, En zor modunda.
Ya şu yukarıdaki kule var ya, yukarıdaki kulenin üstüne düşmüşüm, 500 kule elimde düştü, yanıma düştü.
O ne oğlum öyle? Benim
Helikoptere kalkıyor.
Sen şu an mı yani? Sen şu an yapman lazım sence bunu.
<laughs> Kalktı helikopter.
Kalk helikopter.
Bugün bir şey kaldıracağım gördün mü?
Gay işte. Montega. Montega geldi. Düştü gene aşağı. Ne yapıyorsun oğlum?
Vurdum, vurdum, vurdum.
Helal helal.
Aa, buydu bak, bunu deniyordum.
Of.
Oy. Kalktı.
Böyle böyle sıkıyorum.
Özür dilerim kardeşim. O daha bu ölmemiş ama.
Kardeşim.
<laughs> Öyle artık ama.
Ben bir şey yapmadım.
Ben bir şey yapmadım.
Erkeklik yok burada hiç gram.
Yaşıyorum.
Oha! Hile. Bir yukarıya atamam seni döverim.
Gel at.
Leşin ayağı.
Para gel.
Ya atamıyordu bak. Bak atamıyordu bu arada. Son anda attı bu arada. Yalansa yalan de. Atamıyordum bu arada. Ne neyse.
Bak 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 bak.
Hiç bak arkaya dönüyor.
Kameraya dönüşü var ya
Aynen aynen. <laughs> Arkayı direkt
Müzik nereden geliyor oğlum?
Müzik geliyor mu?
Geliyor geliyor.
31 34 ritme kulak ver. Baba yüksekte, konum İstanbul. Girdim piyasaya, gözüm en zirvede. Yaptım milyonlar.
Wow. Ya.
Ya hareket.
Özür dilerim.
Aga benim maksimum şansım budur yani ya. Yemin ederim. Halkı durdurdum, sıkın sıkın. Helal helal helal. Oğlum bunlar kim? Adamlar Yıldıray'ı darp etti yanımda, dur.
Hadi Bilal'in kafasına tank indi.
Kafamı ezdiler lan.
Adam Yıldıray'ı bu arada tekme mi ne yaptı? Ben malım.
Ne o?
Robot ben şey bak benim ikizim bu.
Dua ediyor, dua ediyor. Kırıldı mı değil mi? Kalkanı kırıldı sadece.
Sübhaneke Allahümme ve bihamdike tebarek esmük ve teala ettik.
Ah!
Şimdi gerçekten öyle.
Ya neden?
Maymun.
Ben anlatıyorum, bana diyor ki kaka yaptım. Bana ne? Aa bu kim? Bilal tuttu beni, beni tuttu, beni tuttu.
Ananı sikeyim.
Bilal dur ben Berkay ya.
Ben öldüm, ben de öldüm. Anlaşabiliriz.
Allah! Nerede kaldın? Bana baksana Bilal.
Beyler köpek bana bakıyor, beyler köpek bana bakıyor.
Kayıyorum lan. Ananı sik.
Abi bu 64 64.
Oh.
Geliyorum Bilal, ne var?
Aramıza katıl.
Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Oturamıyorum. Hem kapının arasında hem şeyin arasında. Heh, oldu. Benim belem çukurda gibi ama siz bilirsiniz.